Yeşil mercimek salatası için gerekli olan malzemeler: e, yaklaşık bir buçuk iki su bardağına yakın yeşil mercimek. Bunu öncelikle haşlayacağız. E, daha sonra bol yeşillik olması gerekiyor. E, taze soğanımız var. Maydanoz var. Yaklaşık bir bağa yakın. Yarım bağdan biraz fazla dereotu var. Bir adet e, salatalık, iki adet charleston biber, bir tane sivri biber kullanacağım. Bir tane de kapya biber olacak. Sosu için e, limon, sumak ekşisi olacak. İsteyenler ekşisi de kullanabilir. Sumak olacak tane olarak. Karabiber ve e, pul biber ekleyeceğim. Bir de zeytinyağı olacak. İlk olarak e, yeşil mercimeği suyunu çektirerek pişireceğim. O aşamaya geçiyorum. Şu an yeşil mercimekleri ocağa koydum. Üstüne bir parmak geçecek kadar su ilave ettim. Bir tatlı kaşığı da e, tuz koydum içerisine. Şimdi bunu kontrollü olarak pişirmemiz gerekiyor. E, ben suyunu çektireceğim, süzdürmeyeceğim. E, eğer e, mercimekleri ara ara kontrol edeceğim. E, pişme derecesine geldiğinde de kapatacağım. Şimdi ben e, sebzeleri doğramaya geçiyorum. Ara ara kontrol ettiğimde e, mercimeğin suyu çekilmeye başlamıştı ama bana birazcık e, diri geldi mercimeği, mercimeğin taneleri. E, şöyle bir çay bardağı kadar tekrar su ilave ettim. Şu an e, pişmeye devam ediyor. Kapağı kapalı bir şekilde pişirmemiz gerekiyor. Tekrar kontrol edeceğim daha sonrasında. E, şu an yeşil mercimeklerim suyunu çektiler. Şu an hiç su kalmadı dibinde. Şu şekilde. Ee, ben biraz fazla pişmiş sevdiği, sevdiğim için e, yarım çay bardağı su daha ilave ettim. Ee, birazcık daha zaten pişse şu an bile dağılmalar başladı ama dediğim gibi ben e, pişmiş sevdiğim için bu şekilde yaptım. Şimdi kapağını kapatıp e, dinlendireceğim. Biraz soğuduğunda da e, yan tarafta doğramış olduğum e, salata malzemelerinin içerisine koyacağım. Yan tarafta bütün malzemeleri şu şekilde doğradım ben bir kabın içerisine. E, maydanoz ve dereotlarını sapları ile birlikte doğradım. Lifli oldukları için, lifleri sapları olduğu için. E, diğer sebzeleri de istenilen boy ve ölçülerde e, kesilebilir diğer sebzeler. E, dediğim gibi yeşil mercimek e, soğuduğu zaman e, yeşilliklerle karıştıracağım. Soğumasını bekliyorum şu anda. Yeşil mercimekle yeşillikleri karıştırmadan önce e, biraz tuz ilave ettim. Yaklaşık olarak e, sadece yeşilliklere şu an e, bir buçuk e, çay kaşığı tuz ilave ettim. Şimdi karıştıracağım. E, yeşil mercimeği zaten haşlarken e, tuz ilave etmiştim. E, yeşil mercimekleri yeşilliklerin üstüne ekledim. Şimdi sos olarak nar ekşisi sosu, yarım limon suyu, E, sumak, pul biber ve karabiberini ekleyip harmanlayacağım. E, baharatlarımı kattım içerisine. E, bir iki çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, iki çay kaşığı sumak ekledim. bir tatlı kaşığı bir tatlı kaşığı sumak ekşisi, bir tatlı kaşığı da nar ekşisi ekledim. iki yemek kaşığı da zeytinyağı var içerisinde. Şimdi bunları harmanlayıp e, tabağa yerleştireceğim. Salatamın son hali bu şekilde. Hem besleyici hem doyurucu hem yapımı kolay oldu. Deneyenlere afiyet olsun.